Anahtarı.
Aldım aldım. Enaktar. Enaktarı aldın mı?
Tamam. Haşere. Haşere ne?
Hı?
Haşere.
Ne?
Haşere.
Haşere böcek demek.
Neden böcek yazmamışlar? Haşere yazmışlar.
Kısıtlı bir familyası var. Biyolojiden hep beş alırdım. Arif hocam izliyorsan teşekkür ederim. Biraz tenis tenis maçı falan izledik.
Evet. Şimdi şimdi beni Joseph bir yere getiriyor.
Çok elit olduk şimdi. Şimdi nereye götürüyorum? Seni çok gizemli bir yere götürüyorum.
Evet. Ne onu?
Gazi Emir'e götürüyorum. Çok da gizemli. Gazi Emir hemen bineceğiz.
Ama Gaziantep'e <laughs> ben hiç Gaziantep'e gitmedim.
üç yüz elli üçe bineceğiz, gideceğiz. Gitmedin mi?
Evet.
Tabii tabii. Nezih, çok nezih bir yer. Yani Buca'dan <laughs> çok güzel aşkım sen.
Oo, öyle mi? Saçlarım güzel değil mi?
Ya senin zaten güzel olmama ihtimali mi var?
Teşekkür ederim.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi buradan e, nereye gidiyoruz? Hava çok güzel değil mi?
Evet.
Tam sıcak denizlere inmek için güzel bir hava değil mi?
Ben çoktan indim.
<laughs>
Aa. <laughs>
Aklıma şey düşüncesi geldi bir an. Bir tane film var ya. Ah nerede, vah nerede.
Evet, anladım.
Biliyorsun değil mi? Onu yapma düşüncesi çık aklımdan. Şimdi şurada durak var. Burası benim okulum arkadaşlar. Yani üniversiteyi ben burada okumuştum. Hazırlık Y D Y diye geçiyor. Şimdi buradaki şeye bineceğiz. Otobüse bineceğiz. Şurada otobüsler var.
Hı hı.
Ah okulum be. Okul. Her sabah sekizde kalkar gelirdim buraya, biliyor musun?
Yazın bakalım sevgilim, tekrar şeyi girersek eğer sosyal medya falan şeylere girelim, burada koyalım.
Değil mi? Kazanırsak.
Evet, ben e, İzmir Kerpiçen'den şey yapacağım.
Değil mi? Transfer olacağız. Tamam.
Evet.
Şimdi karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Biz kapatıyoruz. Görüşmek üzere. Bye. Paka paka.
Görüşmek üzere. Böylece ben böyle bu planlara çok benziyorum değil mi?
Evet evet.
Birisi bana yazmış ki Joseph sana bir sürü öğretmiş ama Bucalı oturuşu öğretmemiş. Nasıl oturuyorsunuz?
<laughs> Vallahi öyle.
Ben kazanacağım.
Yok yok şu.
Ha. Dur böyleydi.
Bugün de ne güzel beyaz beyaz giymişiz.
Evet. Bunları temizleyecektim, unutmuşum. Bugün hatırlat şey yapayım.
Olsun sevgilim. Tamam aşkım. Böyle beraber şey yaparız artık. Bunu temizleriz.
Tamam.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Otobüs galiba Joseph gibi mesela. Az kaldı aşkım ya. Yani maksimum maksimum beş dakika sonra ben Bornova'dayım. Ma- maksimum yedi yedi. kırk dakika sonra. Sevgilim evden çıkabilirsin. Yani az kaldı Bornova'da olacağım.
<laughs> Ben senden daha geç hazırlanıyorum ya bir de.
Ama bugün çok hızlı hazırlanmışsın. Neden?
Artık aynı evde yaşadığımız için hızlı hazırlanıyorum artık.
Evet.
üç yüz elli üç galiba.
Hayır.
dört yüz doksan mı?
dört. Aha.
Sen gözleri var ya kartal gibi, yemin ediyorum. Her şeyi görüyor. Benim gözler nasıl?
Güzel.
<laughs> Şş, uyuyan güzel.
Öyle mi?
<laughs>
Yine mi? Yine mi yüzünü?
Çok da rahatsız hanımefendi. Şu manzaraya bak be.
Güzel.
Hasan Ağa bahçesinden çıktık şimdi.
Hava çok müthiş arkadaşlar.
Evet sıcak. Keşke tişört giyseydik ya.
Evet.
Ama akşama birazcık şey olabilir çünkü İzmir'in havası. Şimdi bu heykel burası. Şey, üç kuyular. Buradan yukarı çıkacağız şimdi birazdan. Hadi bakalım, görüşmek üzere.
Hı hı.
Yanlış yaptım.
Yanlış yaptım.
Helal be.
Nasıl olsa yine düşecektim ana aman aman.
<laughs> Normalde takma kafana deli kız. Tekel buradan iki dakika. <laughs> Anastasya'yı eski evime getirdim. Üniversite zamanlarımda.
Hı hı.
Yani üniversite sınavına çalışacağım deyip şuralara falan filan. Benim ev arkadaşlarım var, tamam mı?
Hı hı.
Hiçbir zaman bir aktivite yapmazdık böyle, ne bileyim. İnsan bir dışarı çıkar. Ben de ne yapardım biliyor musun? Benim arkadaşlarım hiç gelmiyorlardı böyle, ne bileyim. Alsancak'a Alsancak'a hiçbir yere gelmiyorlardı. Ben de ne yapardım? Tek başıma giderdim Alsancak'a, Buca'ya. Ha, tek başıma.
Tek başına.
Vallahi tek başıma.
Üzüldüm. Ay yok kıyamam ya. Keşke, keşke yok ya.
<laughs>
Çok da ben o zaman da, da Türkçe bilmiyordum arkadaşlar. Şey diyecektim.
Bilmiyordun değil mi?
Keşke ben de o zaman seninle tanışsam.
Olsun.
Oh, oh.
Çiğ köfte yerdik işte, ne güzel. Çiğ köfte yapardık, yoğururduk.
Evet.
İngilizce konuşurduk. Yoğurmak ne demek lan acaba?
Yormak işte.
Eyvallah. Vallahi bir duygulandım lan. Duygulandım lan. Gözlerim doldu.
İnsan nasıl şey yapar? Hep evde mi oturacak yani?
Vallahi hiç çıkmıyorlardı ya. Tek başıma. Bir tane arkadaşım vardı lan. Bir tanesi geliyordu sadece. Diğerleri hiç gelmezdi. Bir tanesi bazen gelirdi o da.
O suç kabiletler. <laughs>
<laughs> İzban'a bindik. Gir.
Lütfen bana at yarışmalara götürür müsün? Çok merak ediyorum. Hiç kimse götürmek istemiyor. Tek başına gitmeyeceğim. Kızlar gitmiyor değil mi?
Gitmezler ya.
Götür lütfen.
Tamam. Tamam. Köpek geldi.
Gitmek istemiyor.
<laughs> İnşallah gelmez ve bizi takip et. Biz konuşurken köpek ne yaptı? Kafasını kaldırdı. Ne yapıyor bu deliler der gibi.
Evet. Biz şey yeme falan verelim diye düşündük. Başka buradan buradan olabilir.
Açma yeri yok değil mi bunun? Yine hiç bakmadan handırını açmaya çalışıyor. Neredeymiş bakalım.
<laughs> Sevgili.
Şöyle mi? Yok, direkt açıyorum böyle.
Evet. Nasıl istersin? <laughs>
<laughs> Ya bu nasıl açıyor ya?
Ben deneyebilir miyim? Ben deneyebilir miyim? Dur dur.
Ya açamazsın ki. He öyle öyle ben de açarım canım. Öyle ben de açarım. Teknik, benim tekniğim farklı.
<laughs> Yedirebilirsin.
Ver sevgilim. Gel.
Şimdi Joseph şey gidip köpeğin korkusu. <laughs> Aa, korkmuyor artık arkadaşlar. Komple ya. Komple ya.
Ha?
Kom Aa, başka birisi yer.
Yok, yemeyeceği için bırak.
<laughs>
Köpek hiç umursamıyor ya.
Başka birisi yarıştı. Bu kedi kedi olduğu için fark etmez onlar için.
Fark etme. Nasıl anladım?
Bu şey
Hemen anladım ne diyeceğimi.
<laughs> anladım işte.
<laughs>
Bu şey aslında biliyor musun? İnsanları etkilemek için aslında onların içeriği hiçbir fark yok.
Harbi mi?
Sadece ayrılıyorlar ve köpek maması daha pahalı e, yapıyorlar.
Evet.
Kedi daha ucuz, daha yaygın ama içerik tamamen aynı.
Ee, Bilgehan Demir uyarıyor. <laughs>
Evet ama zor oluyor oğlum, öyle deme. Sen yarın büyük de ondan sonra bakalım. Ağrımayan başına bez bağlama, deden de haklı söylüyor oğlum.
Vallahi doğru söylüyor. Biz de geziyoruz öyle.
Ee, bizde pa- önce para yoktu, şimdi para var ama.
<laughs> Çektin mi yoksa? <laughs> Ben şey alacaktım, açacaktım. Hani sen diyorsun bunu almak istemiyorsun değil mi?
Hı hı.
<laughs> Bunu çöpe atalım açayım ya.
Tamam.
Tek gözlerini kapat falan filan.
Sürpriz mi yaptın?
Evde evde bakacaksın, evet.
Tamam vallahi baktım tamam.
<laughs> Koyayım mı?
Koy.
<laughs> Bakıyorsun.
Yemin ederim bakıyorum. Bak vallahi bak.
<laughs> Kapatabilirsin.
Tamam. Tamam. Anastasya'cığım bana sürpriz yapmış. Sağ olsun bana yanlış yer tarif ettiği için birazcık yürüdüm ama olsun.
Ben mi yanlış? Hayır. Ben doğrusu. Ben şey söyledim. Ee, ne binası o? <laughs> Vergi işte.
Vergi dairesi.
Vergi dairesinin karşısında oturuyor. O nereye gitmiş? Aşık Veysel Park'a gitti. <laughs> Ne alaka? Ben mi suçluyum ya?
<laughs> Hakikaten vergi dairesi burada. Ben gittim Aşık Veysel'e.
Hani diyorum biz bir kez burada oturmuşuz. Aa evet, evet da, tamam tamam da da.
Daha da.
Ee?
İşte bak şu anlama geliyor. Ben kızlara bakmıyorum işte yoldan geçerken.
Arkadaşlar bak buradan geçti, görüyor musunuz? Bu yolu Türk kızlar falan oradan geçti.
<laughs>
Ben sınavı veriyordum. Nasıl beni göremedim bilmiyorum.
Ya işte kızlara bakmıyorum ben, anladın mı? Hani yoldan geçerken kızlara bakmadığım için de görmemişimdir seni. Anladın mı şimdi?
Tabii ki bu bir sınavdı.
Bu bir testti değil mi?
Geçtin. Evet.
Geçti mi?
Evet.
O zaman eve geldim şimdi, bakıyoruz ne vermiş. Aa, aga be. <laughs> Bunları koymuş, üç tane çikolata koymuş. Ben bunları çok seviyorum diye koymuş muhtemelen.